Baylar, bu şehrin en güçlüsü benim. Bu eyaletin de sahibi benim. Los Santos'u da, kasabayı da, bütün bölgeleri de, her yerinde hakimi benim. Bundan sonra bu şehirde baronluğumu ilan ediyorum.
El Chapo tüm masaya savaş açmıştır.
Sahip olduğum yerdeyim. Adadayım amigo.
<laughs> O! Oha!
Sana üzüldün mü lan? Özür dilerim amına koyayım.
Chapo'yu almış. Gilberto Bey bitirmişsin bu işi.
Aynen.
Bundan sonra baron sensin Gilberto Bey.
Benim için hala baron.
Yine
Vur vur.
Nerede lan bunlar?
Gel bak.
İyice ortalık kan gölüne döndü. Bizimki beni vurdu galiba.
Allah.